Eğitim emekçileri her geçen gün yoksullaşıyor. Eğitim emekçilerinin alım gücü her geçen gün düşüyor. Artan enflasyon, yüksek döviz kurları, ard arda gelen zamlar hepimizi yoksullaştırmış durumda. Aracımızın deposuna yakıt alamaz duruma geldik. Doğalgaz faturalarını ödeyemez hale geldik. Elektrik faturaları adeta yakıyor. Kendileri üç maaş, beş maaş alan yöneticiler emekçinin hakkına gelince yok diyorlar. Biz bütçenin adaletli ve dengeli dağıtılmasını istiyoruz. Her geçen gün tükeniyoruz. Bizlerin hem ekonomik olarak alım gücünü hem de itibarımızı tüketmeye çalışıyorlar. Öğretmenler bu duruma sessiz kalmayacak. Sağlıkçılar bu duruma sessiz kalmayacak. Asla susmayacağız. Öğretmen yalvarmaz. Öğretmen boyun eğmez. Öğretmen ders verir. Bizler bugün çocuklarımızın geleceği, mesleğimizin onuru için mücadele ediyoruz. Kimseye boyun eğmeden mücadele ediyoruz. Kimsenin emrine girmeden dik duruyoruz. Bizim söyleyecek sözümüz her zaman var. Yaşasın onurlu mücadelemiz, yaşasın eğitim iş. Zam, kriz, yoksulluk, tükeniyoruz. Zam, kriz, yoksulluk, tükeniyoruz.